Romalıların Kazlar tarafından kurtarılması Roma tarihindeki ilginç ve efsanevi olaylardan biridir. Bu olay M.Ö. 390 yılı civarında gerçekleşmiştir ve genellikle şöyle anlatılır. Roma, Galyalılar tarafından saldırıya uğradığında şehir ciddi bir tehdit altındaydı. Galyalılar, Roma'nın surlarını aşarak şehri ele geçirmeye çalışıyorlardı. Ancak Roma'nın Capitol Tepesi son savunma noktası olarak kalmıştı ve burada direniş devam ediyordu. Capitol Tepesi'nin savunması sırasında Romalılar zor durumdaydı ve geceleyin saldırıya geçecek düşmanlara karşı hazırlıklı olmaları gerekiyordu. Ancak bir gece Galyalılar gizlice Capitol Tepesi'ne tırmanmaya çalışırken Romalılar tehlikenin farkında değildi. Bu sırada Capitol Tepesi'nde bulunan Juno'nun kutsal kazları, kutsal kuşları olarak da bilinir, büyük bir gürültüyle ötmeye başladı. Kazların çıkardığı sesler Romalıları uykularından uyandırdı ve düşmanın yaklaştığını fark etmelerini sağladı. Böylece Romalılar hızla silahlarına sarılarak saldırıya hazırlık yapabildiler. Galyalıların sürpriz